Time expires in ten seconds.
Oo!
Bacım.
Evet. Söyle canım.
Hı.
Bacım diyorum, bacım bacım.
Tamam.
Rümeyye taktik yapıyorum.
Evet.
Deniyorum.
Maverick'le mi açacaksın?
Special Tactics.
Yok.
Maverick
Dur, kız kıza taktik
Bir de
alacaksan ben hiç ace almayayım.
yapıyorlar.
Tamam.
Farklı operatör istiyorsanız onu da alayım.
Ay sen ace al. Hayır ace al sen.
Ben mi?
Abla beş tane açıcı mı olacak? Hibana
Ya olsun, ne olacak oğlum? Hepimiz bir yerden açalım işte.
<chuckles> Hepimiz açıcıyız.
Ben all chat'i bir açayım hemen.
Ben de. Sen de chat'i aç.
İkimiz bir fidanın güller açandan...
Boşluk.
Ay yüklenmedi.
Efendim.
Nasıl gidiyor boşluk?
Efendim?
Nasıl gidiyor keyifler?
We need to locate a bomb.
Vallahi iyi hocam, bir yudum alıyorum. Sonra bir ondan alıyorum.
Yemiş olmasını.
Boşluk puan kas.
Zaten.
Boşluk bombayı bul. E, o ayarlar neredeydi? Erişilebilirlikte miydi? All chat.
Ee, yayınla ghostluyor ki adam.
Ya tamam ya, ne olacak?
Options'tan
P C sohbet
Eee, direkt
Abi gerçekten
kanalı tamam.
aynen oradan oluyor.
Tümü.
A- abi Unranked'de go- ghostlayacaklar mı gerçekten ya? Bu, bu kadar bu kadar mı
Evet dedi ya, yayınla yazdı ya.
Ki, kimdi selam veren?
çare? Hayır, selam vermiştir belki sadece.
Evet.
Yani ghostlamıyordur.
Hı. Abi ghostluyoruz he.
Olamaz.
<laughs>
Yani yayını izleyip bunun cevabını verebiliyorsan ghostluyorsun zaten.
Insertion in ten seconds.
Clash var.
Ha, öyle mi yazmış? Ghostluyoruz mu da yazmış?
Five seconds to insertion.
Öyle yazmış yani.
Ha.
Ap- aptal!
<chuckles>
Niye ghostluyorsun aptal?
Your mission is to locate and defuse a bomb.
üç I Q. Oradan yazarsam ha, hemen hemen reportlayacağın için buradan diyorum.
Bir tanesi
Ama yani ghostlamak aptalların işidir. Ne diyeyim şimdi sana?
Of aşkım ya, unranked oynuyoruz. Ne olur ya. Ne olur ya, lütfen ya.
Ay.
Ya lütfen bak, ciddi söylüyorum. Şu re- rekabetçi oynarken toksikleşen tipler var ya, onlardan olma, bırak.
O benim.
Ya olma ama. Ben istemem abi öyle bir şey.
Bacım oraya bir claymore.
Yok ben kesiyorum.
Ma Maviyi alacağım ben. Hayır almayacağım, ben alacağım.
meeting tarafı full boş.
Bakıyor musun oradan?
Hı hı.
Ben, ben göklerden size bakıyorum.
Bacım geliyor sanki.
Moral motivasyon desteği veriyorum şu anda.
Lan. Oldu mu? Biri geldi. Can.
Tuna abi sen burayı kesiyorsun değil mi? Buraya bakıyorsun.
Evet.
Tamam.
Biri var burada.
Biri öldü. Mozzie var burada. Abla açacaksın mı artık?
<laughs>
Ben açayım.
Ben açardım.
Oğlum ilk defa aldım ben bunu, ne bileyim.
Öncü abi açar orayı. Biz Ay!
Karar verin. Oha, ne yapıyorsunuz aynı anda?
Çok güzel headshot attım adama. Burada şey var, Clash var karşımızda. Ona bir şey yapamayız.
Arkadaşlar siz benim gelişmemi istemiyorsunuz.
<laughs> Ya Allah'ım. Aa! Bacağım.
Abi vurdu, kim vurdu? Ha başkası vurdu, başkası var.
Abla biz arka arkaya durursak kötü olur.
Drone'luyorum, drone'luyorum.
Kılıçın yanında başkası var ha.
Yok başkası yok, başkası yok.
Beni
Arkadaşlar
You located a bomb.
vurdu.
koşun.
Ben diğerini drone'luyorum.
Ne oluyor lan? Bir, bir şey oluyor bana.
Yok.
E buna ne yapacağız?
Üstüne koşmamız lazım normalde.
Ya diğerinin nerede olduğu belli değil. Bak ben kullanıyorum. Arkalıyor olabilir.
Evet evet.
Olabilir.
Da Aa, ay, acıyor. Aa bir şey yapıyor bana.
Elektrik? Bilmiyor mu?
Aa bu da kırılmıyor lan.
You have located a bomb. Op four last
Bomba at.
Clash kaldı son.
stop standing.
Üstüne koşun onun.
A! Ben niye durdum?
Koş. Koş.
Silah tutmadı.
Allah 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 Allah.
Koş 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 vur. Bıçakla.
Aa bıçak attım.
A, gördünüz mü?
Op four eliminated.
Silah
<chuckles>
Friendly
Bıçak attım.
tutmadı.
Keh keh keh.
A! Maverick silah işliyor mu? Eee, bilmiyorum da benim
Adam elinden geleni yaptı ya. Şey Spartalı savunması yapıyor. Termofili geçidini böyle tuttu tek başına sırtında.
Tutukluk yaptı silah. İlginç, değişik.
Abi Clash tek kalmış. Ben bir kişi daha var sanıyordum.
Ben vurdum ona.
Ha, yo öldürdüm.
Abi ben arkaya bakıyorum sürekli. Delirdim. Yok çünkü adam ortada.
Hımm.
Hocam belki vardır. İki görüyorsunuz sen.
Ay.
Hmm.
Gerçek hayat hayatımda tutukluk yapıyor.
<laughs> Sıkıntı yok.
Vallahi bilmiyorum ki.
<laughs> Şimdi. Aha Finka Show.
Anlamadım ben.
Bu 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 boost show yapacağım size.
Ya. Ya aşkım.
Efendim.
Açım.
Ee, saat bir yirmi. Aa senin tavuğun duruyor istersen. Bitirmediğin tavuk.
I ıh. Ya sen bana öyle ızgara almışsın ama ben hani ısıramıyorum ya dişim acıyor.
Hala mı? Ha. E tamam bir, de, bir dahakine başka aç.
Ya benim o öyle sert şeyler yiyememem lazım. Çünkü dişteki bu braketleri kırabilir falan filan muhabbeti var ya.
Anladım. Okey tamam.
O yüzden.
Dikkat ederiz. Gülperi hoş geldin.
Bekle.
Gondor surları. İyi savun. Dört kişiye savundu adam daha ne yapsın?
Vesaire iyi, iyi vurdun ha.
Flash olmadı.
Efendim?
İyi vurdun diyor.
Teşekkürler.
Niye bağlanmıyor bu?
Boşluk da iyi vurdun.
Hocam yudum alıyorum senin için.
Boşluk sen içmeye mi geliyorsun oğlum Rainbow'a?
<laughs> Vallahi.
E, çay içiyorum hocam ya.
<chuckles>
Oğlum sen, sen hiç biz seni rahatsız etmeyelim mi? <laughs>
Biri benden bir
Hocam lütfen teşekkür ederim.
Niye yüklenmedi ya?
şey çaldı.
Yarın cuma mı? Perşembe tamam.
Güzel burayı ele geçirmiş. <chuckles>
Clash oynamam ya Giray ya. Yok ya Clash. Ha.
Abi ne yüklemedi be.
Evet ya.
Vallahi bu arada gerçekten
Şunlara yazsana e, şeyde haber hesap makinesine mi bağlanıyor bunlar?
Biz kimi bekliyoruz? Freni rolü.
Ne bileyim birini bekliyorum işte.
Güzel, güzel nickmiş.
Fren hidroliği. Hakikaten.
<chuckles>
Cuma'ya gittim geleceğim.
Kim?
Cuma. Ya adamın modu o şu anda. Ömürcan tam birinci yılını tazeliyor. Eyvallah abim, çok teşekkürler desteğin için. Ebru hayırdır ya? Al tam ekranı en kötü. Çünkü üç vuracağım bu arada.
Herkese benden çay. Ulan yavrum Abbas be.
Yukarıda. Yukarıda bir yerde Ömürcan.
Ee,
Ama hakikaten ya. Aa.
Düşmesi gerekmiyor mu abi belli bir süre sonra ya? Bu nedir
bilmiyorum.
Evet ama ping şu an yok ki
lan?
Aa, belki de elektriği falan gitmiştir ha.
pingi de.
O da olabilir.
Yok ya, o, o düşerdi o zaman. Bir şey diyeceğim. Server'a falan bir şey yapıyor olabilir mi ya? Öyle, öyle bir boş yaparlar mı acaba? Bilmiyorum.
Server'a. Hmm.
Abi DDoS midos atıyorlar, neler neler var.
Hakikaten ha.
Böyle maça giremiyorsun. Maçı donduruyor. Abi ya yapmış olabilirler, ben şüpheleniyorum valla. <laughs>
<laughs>
Gerçekten sabote mi ettiniz? Hah, oh.
Ha.
Şükür.
Evet. Oyunu unuttum. Ne oynadığımızı unuttum. Artık.
İvot Merve'ye benziyor. <laughs> Çok tatlı bir mod ya o. Benim aklıma gelse ben onu yaptırırdım.
Bacım kolay gelsin. Ben şuradan geçeyim. Ah be bacım, bırak geçeyim ya.
Ee, şeydeler mi?
Ya üst katta değiller, hayır. Ya giriş ya alt kat. Girişte e, o çikolata rasta saçlı ablaya denk geldim.
Aa, şeyde laundry'deler. Alt kat.
Ya en alt kat mı?
Hı hı.
Tamam, ben buraya şeyi bıraktım.
Neydi bu kızın adı ya? Ses bombacısı.
Melu Melusi.
Melusi ha. Alumi falan diye uyduracaktım. Evet, Finka Show.
Reinforce yapıyorlar. Daha bugün YouTube'da dört bölümü izlemiştim. Neyi?
Drone'layan var mı?
Drone'ladım, kaçtı herif.
Sol kapalı değil mi?
Yes, yes.
Hadi kamerayı bir tık kaldırayım.
Of course.
Ay kafası vardı.
Yağız vallahi bugün yemek yayını yok ya. Cuma günü belki bir yaparız.
Ben boost basayım ya. Hobi olarak boost bastım.
Let's go.
Dal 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 ver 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 vur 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 bal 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 bul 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 bul.
Hemen solunda.
Ha, o şeyin köşesindeymiş. Evet evet.
Nerede?
Baktım beşe iki hemen daldım.
O Bandit oradaydı. Vesaire.
Nerede?
Op four last
Evet.
Nice.
Bir
operator standing.
Tamam.
tane daha vurdu.
Biri Freezer'da.
Boşluk, boşluk ne yapıyorsun? Abi bizimkilerle gitti. Defuser sende. Boşluk geri dön. Sağ yap. Sağ yap.
Ay.
Boşluk.
Cız bız bız.
Bir daha sağ yap. Bir daha sağ yap. Git şimdi oradan.
Ama adam nereden?
Freezer'da.
Devam et.
Evet evet.
Sol yap. Sol yap.
Tam oyun içi chat'i durdurdum. Ya
<chuckles>
Op four eliminated.
durdurmadım da şey yapmayacağım.
Friendly mission successful.
Bir de bizim bizim çocuklar vuruyor yani.
Vardı. Künefe yaparım belki. Kulaklığın, e, kulaklığımın markası SteelSeries Arctis bir.
Hı.
Önce abi.
Önce abi kaç, kaç promil bilmiyoruz.
Mikrofonu kapalı Önce abinin.
<laughs>
Ben şeyi hissediyorum ya.
Yapmak zorunda.
Abi ben çayı koyu içerim.
Ben Glass Show yapacağım. Evet. Glass Show'a Glass Show'a karar verdim.
Abi defuser boşluğa gitmesin diye defuser alıyorum. Unutuyorum. Direkt oyun boşluğa veriyor defuser'ı ya. <laughs>
Eyvallah Mustafa, hoş geldin. Şimdi ha.
We need to locate a bomb.
Bu arada ben yerim ya Mehmetçiğin tavuğunu. Yatmadan yarım tavuk var. Hiç acımam. Mer Mervan abi ilk yıldızım, geç tanıdım. Mükemmel adamsın, seviyorum. Geç tanıdığım için özür dilerim. Estağfurullah. Mervan. Geç olsun güç olmasın. Hoş geldin abim. Teşekkürler yıldızlar içinde. Denemediğim operatör kalmadı. Gürcan söyleyin deneyelim. Şöyle ben istiyorum. Bırak bizimkiler bombayı bulur. Yani üç dört tane atak, üç dört tane defans, tüm özelliklerine hakim olduğum operatörleri bulacağım.
Ten seconds to go.
Sürekli onlarla oynayacağım. On, ondan sonra da haritaları öğreneceğim.
Five seconds before insertion.
Bitti. SteelSeries yedi.
A bomb must be located and defused.
Muhteriz.
Bana bırak. Bana bırak.
You have dropped the defuser. The defuser has been recovered.
The diffuser has been served.
Alma alma. Ver onu. Ver onu.
Ben dondurulmuş künefeleri de seviyorum bu arada. Aa, ben az önce Cansu'ya bir
Tamam, bir kere Clash deneyeceğim.
duymamış beni. Neyse Allah'tan.
Ne olmuş? Ne dedin?
Yok yok yok, şaka yaptım.
Abi bombayı bulamadık mı ya?
Ananı avradın.
Aha gördüm buldum.
Aa, nereden?
En üst katta.
Aa, burada biri var Cansu.
Small Tower'dan mı vurdu? Small Tower'dan vurdu galiba.
Evet, moldan bu.
Aha.
Nereden vurdu?
Camdan içeri girerken.
Small Tower.
Ha, okey. Temiz.
Hı. Ee, sanki burada ayak sesi var diyecektim. Geldi.
Vuramadım ya.
Tam gelirse söyleyeceğim ben sana.
Kardeşim ne bu agresiflik ya? Ne sıkıyorsun? Dur lan, oradan çıkarsam beni öldürürler değil mi? Şuradan çıkayım.
Aa, şeyde dining'de biri var.
Şu altta.
Bu ne?
Gittiniz vurdunuz. Niye üçüncünüzün şeyi de burada?
Burada bir yerde adam var.
Ay boşluk ne güzel tam kafanı sıkmalık duruyorsun ha.
Abi künefede cennet güzel ya.
Ah! Ananı avradını ne? Ah!
Onda verdiği tepkilerden bir tahminde bulunabilirim.
Sıktılar mı kafana?
Vallahi sıktılar boşluk.
Kardeş.
Kar.
Değil mi? Aslan Buzu mükemmel dedi. Künefeler değil yani.
Şimdi burada mı bomba yani? Çok korktum ya.
Ulan nereden sıkıyor bu? Abi çatıda düştüm. Çatıda düştüm. Ay sıçayım ya.
Sen neredesin?
Çatı. Nereden sıkıyor bu herif ya? Çok alakasız bir yerden ya. Çok alakasız bir yerden yemin ederim.
Kız gel gel. Aç şey. Arkaya gel.
Hani görmüyorum kimseyi burada.
Evet.
Yok o binada değil. Çok farklı bir yerde.
La biz niye buradayız o zaman, burada değil de?
Cam.
Sen neredesin hayatım ya?
E üstte dediniz.
Aşkım ora değil ora değil. Senin şu an durduğun site'ın altı.
Abi benim bombalarım bitti. Hay sıçayım. Kim benim... Onun...
Drone'luyorum seni vesaire.
Hı hı.
Arkanız gelirse söyleyeceğim.
Temiz temiz devam et. Temiz devam et devam et.
Bir benden. Şu drone sesi çok rahatsız edici gibi biliyor musun?
Games de temiz. What the fuck. Bir tane bedlerin orada var.
Ee, Vigil arkadan geliyor.
Yapların orada.
Vigil geliyor arkadan. Arkadan Vigil geliyor. Geldi.
Arkamız nerede? Ne, hangi arka? Ha.
Buradan bir yerden geliyor. Titreşim oldu. Ha Teo da buradaymış ya.
Ah, vuramadım.
Sen o tabii.
Cansu dur orada. Dur, kıpırdama, kıpırdama.
Tamam.
Tamam öldü.
Çok iyi. Bir tane daha öldü.
Geldi. Geldi.
Bir tane daha orada var.
Koltuk geldi.
Bir tane daha burada var.
Ee,
Merdivenden geliyor.
bir tanesi şeyin
İşaretledim adamı bak.
Fifteen seconds.
orada.
Teo altında merdivende adam vardı.
A bombasındaki şeyde. Yatakhanenin arkasında.
Solda mı sağda mı?
Sağ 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 sağ.
The defuser is now secured.
Aynen. Kur direkt. Tuna abi korudun.
Öldü.
Nasıl ya?
Protect the
Çok iyi. Çok
Ha.
defuser.
iyi öldü.
Tamam.
Bir tanesi solunda Tuna abi.
One op four remaining.
Evet.
Sol burada.
Yo, yo, az önce baktığın yerin solu.
Hayır hayır. Kapı.
Aynen.
Aa!
Down to one friendly.
Pardon, pardon. Heyecan, heyecan, heyecan.
Ah be.
Uçar.
Abi nereden biliyor benim yerimi ya?
Ee, drone koydun ya oraya. Beyza dedi
Heyecan, heyecan.
The defuser has been disabled.
künefe yemedim.
Ama orada çok iyi yaptım değil mi?
Mission is a failure.
Hani dedim ya Cansu sen kıpırdama, ince baktım böyle. Resmen Cansu'nun omzunun üstünden yolladım kurşunu.
Bu da mükemmeldi.
Çok iyi, çok. Kendimi övmeyi hiç sevmem. Harikaydım yemin ediyorum.
Wow.
Abilerim, ablalarım. Kaç saattir yayındayım. Şey yapamadım, yemek yemedim. Buna mı atlıyorsun? Bak.
Şuraya bakın. Klasik. Bir sandviç, bir ayranım var. Bildiğiniz canım mister No burada. Bak bir de şunun duruşa bak. Gördü ya bunu. Abi ne, nedir beklentin? İtalyan salata keyfi mi var Mafi? Hı. Birazdan buraya atlayacak. Ve tekrar aynı şeyi yapacağız. Aynı kavgayı yapacağız biz bunda. Kanka senin kendi yemeğin var. Senin de yemeğin var. Bu benim, o senin. En ufak umrunda değil değil mi? En ufak. Ya en ufak umrunda olmaz mı ya? Ulan benim rızkıma niye göz dikiyorsun sen? Püf, kime anlatıyorum? Şuna bak.
Ben başlarım.
Hmm, kap- hadi kapkan. Defansta kapkan, doktor, bu ikisi iyi. Yani biliyoruz en azından.
<clears throat> Yani. Sol deyince Tuna tam sola arkaya dönüyor. Tuna'ya böyle otuz derece falan demek lazım.
Ya aslında şey, hani tam, tam sol, işte hafif sol deyince ben anlayabiliyorum.
Ama e, şey önünden geçti ya bandit sol tarafa. Yani hani onu
Secure the area.
Ha
Keep the bombs protected.
gördün diye düşündüm.
şöyle, bende eğim açıktı, herkes sarı gözüküyor ya. Aynı adam sandım. Ben onun ikinci farklı bir adam olduğunu anlamadım. O yüzden.
Ee, karşı takım sarı görünüyor.
Aha.
Herkes değil yani.
Ta, ta, evet yani, evet doğru. Karşı takım sarı gözüküyor.
Necati iyi geceler. Burada kayıt iş yapar. Kayıt almamış kimse.
Ulan.
Keşke biriniz kayıt alsaydı, evet.
Merve abi arkaya bir tane mute atar mısın?
Ha?
Arkaya mute atar mısın?
Bir dakika.
Ten seconds remaining. Five seconds.
Biri benden bir şey çaldı.
Bomb locations are secure.
Buraya da bir tane reinforce lazım.
Kanka
Boşluk puan kas boşluk.
İşaret, işaret nerede?
ne alalım.
İşaret yok. Gördüm.
İşaretledim şurası.
Aha orayı ben devam edeyim. Doğru ben yaptım.
Benim boşluk kardeşim puan kasmayacaksa ne anladım ben bu işten?
Ama Maverick yoktur.
Tamam. Nerede saklanıyorum ben şimdi? Korkak bir şekilde nerede saklanabiliyorum?
Ee, ön taraftan şuradan drone var. Ee, şeye giriyorlar.
Oh.
Oyun odası.
Like a beautiful flower.
Küçük odaya üç kişi girdi.
Kaan.
Armory orası.
Sağ sağ
Korkarak, ağlayarak ama hayatta kalarak öğreneceğiz bu işi. Net. Hala bilmiyorum. Millet takip ede de öğreniyorum zaten. Ama hmm,
dronlandı.
bu üç beş olacak. Görün.
Armory de bu arada teori.
Pa, pa.
Şuradan adam gelecek. Şuradan işaretlediğim yerden adam gelecek.
Arkadan gelmiyor kimse.
Geldi.
Ya.
Kırdı, kırdı, kırdı. İçeri giriyor, içeri giriyor.
Kıkırdı kırdı, kıkırdı kırdı.
<snorts> Kankam.
Hmm, nok var arkada.
Ne kadar arka?
Beyazın oralarda bir yerde.
Hı. Oğlum miligram şeyleriyle hareket etmesene.
Kıkır kıkır. Kimse gelmiyor ya.
Ah, vuramadım.
Derken fren hidroliği devreye girdi.
Evet. Friend beyaz merdiven. Vuramadım adamı ya.
Aa, bir tanesi tuzağa oturdu.
Ya patladı. Bir şeye baksana Cansu kamerama.
Kameralarda bir şey yok şu an.
Görünmez var. Görünmez var. Görünmüyor. Vision şey var.
Ee, beyaz merdiven geldi galiba.
İnterrogasyon.
Ne?
İnterrogasyon.
Oo.
Armory değiller ya.
Onunu. Oo. Ay ne biçim vurdu. Zofia'nın özel skin de varmış. Ben görünmüyorum sanıyordum oradan. Görüyor muymuş ya? Aa.
Oğlum nereye koşuyorsun?
Çocuk vuruyor. Ben ben hmm.
Bedroom'da ablam, bedroom.
Alta indiler.
Demek ki öbür tarafta kalacaktık. Göstermeyecektik.
Op four, last stop standing.
Helal.
Aa, biri
Helal.
Op four
bana vurdu az önce.
Helal.
eliminated.
Ben ben vurdum
Kim vurdu?
Successful.
ben.
Helal. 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 Bravo. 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 üç iki üç.
Sofya sıkmaya çalışırken.
üç iki üç fena değil. Caveira ile şey Caveira diyorum. Kapkan'la en azından asist olarak takımımıza bir faydada bulunduk. Çok ince vurdu. Tamam canım, dop dopa itirazım yok. Şimdi de ben onları vuracağım ama seyredin.
Ben ne alayım? Ne vereyim bana?
Seyirciler Clash istiyor, Clash alacağım. Çok sö söverler mi?
Yok be. Clash Flash çok.
Tamam. Şey yapmayayım.
Yok söylemezler de Clash güzel bir karakter değil bence.
Ozan Pulse'la öf röntleye röntleye. Röntliyorum, görüyorum, bombayı atıyorum.
Kardiyak sesi.
<chuckles> Nerede?
Ne?
<chuckles> Gerçekten sor, nerede?
Evet, nerede?
Ya kl Clash'i
Üçgen kullanıyor.
Secure the area.
aslında arkandaki oynayan kişiye orantılı
Keep the bombs protected.
Ha Ghost ha. E, olabilir, o da olabilir. Doğru. Yerimi bilerek prefire'la çıkmış olabilir. Ama Ghost bu işin fıtratında var. Çok da takılmayacağım. Bunlar deliriyor ya. Ne var la?
Diyorum.
Bende rekabetçi ruh yok, o yüzdendir. Takılmıyorum. Ama.
Ee, burayı reinforcelamayın. Can gidecek, monitör olacak. Mermi falan indi. Ne?
Ten seconds to insertion.
Ne? Bu arka ne olacak
Hmm.
Down to five seconds.
Cansu?
Orayı o kapat, ben oynamayacağım oradan.
Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bomb.
Tamam tamam. Cam gidecek, monitör olacak. Mermiyle falan direkt kanaldaki kameralar monitörle olacak. Oo.
War for a fight.
Ee, şuraya bir rotate açar mısın boşluk varsa?
Deploying sensor.
Geldim. Neresi?
Şura.
Geliyorum. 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 Rot kapatayım mı duvarı?
Hayır hayır. Rotate.
Bombayla yol açtı. Ulan niye kimseye denk gelemiyoruz? Dur bakayım. Orada da bomba yeri var.
Geçiliyor mu? Lan geçilmiyor.
Heartbeat sensor deployed.
Freezer mı geliyor?
İlk önce kamerayı al alacak.
Kardeşim bir tane kardiyakta yakalayamaz mıyım ya? Kalbiniz mi atmıyor lan? Kitapsızlar.
Kalpsizler.
Aha buldum. Nerede? Lan ha.
O ne oğlum?
Oo, interrogation geldi. Çok da gerek kalmadı zaten kardiya.
Kuşlayın abi, Sledge yeri işaretli. Oo.
Kapadım.
Ön kapı geldi galiba. Evet, Panda.
Çok korktum. Çok
Bu oyunda yere yatarsan ki arkan açık şu an.
korkudan yattım. Çok korktum, o yüzden yattım.
Öyle.
Arkan dikkat, arkana
Nereye açık?
Sensor activated.
dikkat Tuna. Hemen arkan sağında.
Oğlum arkan açık zaten.
Tuna sağın arkan.
Bombayla uçuracağım. Bir dakika dur. Bırak hayatım. Bak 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 bak.
Nerede olduğunu söyle.
Aa şurada. Ama üst kat o ya.
Nerede?
Uzaklaşıyor yani. Uzaklaştı.
Buradan gelecekler.
Siz oraya bakın, ben buraya bakayım. Kara üzüm habbes. Aha gördüm. Ay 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 vurdu beni.
Abi abi. Beni de vurdu. Aynı kurşun nasıl geliyor bana?
Kardeşim.
Nereden öldünüz lan?
Ben kalben temiz bir insan evladı olduğum için.
Freezer, Freezer'da, Freezer.
Deploying sensor.
Ee, şey göremiyorum. Knock olduğu için.
Biri yukarıda. Yani burada. Yukarı çıktı galiba. Hemen satarım seni çocuk.
Ash Freezer'da, Ash Freezer'da kamerayı kırdım. Panda solundan gelecek Panda.
Abi ya.
Sol, sol. Görüyor musun? Orada ben aralık açtım ha. Oradan gelecek.
Yaklaşınca söyle bomba atayım hocam.
A bomb located by Op four.
Abi yok, kamera yok. Helal.
Aa hayır.
Bomba atayım hocam.
Birisi sağında, sağında bir.
Ya çocuk. E, yetmiş beş, on beş falan var.
Anne! Ananı.
One friendly operator remaining.
O nereden öldüm?
Ya ghostluyor ghostluyor.
Time expires in ten seconds.
Oo!
O, düt düt düt.
Oo! Oo!
Koydum. Zaten senin
Tuna abi bu M V P'lik bombaydı.
Ne oldu öyle lan? Vallahi bal.
altı kilo aldın. Güzel.
O ne oldu gece alt komşu eyvah. Tamam alt komşu bir şey yazmamış. O ne oldu orada ya? Hiçbir fikrim yok ha. O kadar rastgele attım ki bombayı yani. Ya tutarsa diye attım. Gördüğümden değil.
Tuttu, hem de bayağı tuttu.
İyi tuttu.
<chuckles>
İyi tuttu.
Evet ya. Lan yanlış tuşa bak.
Sevgili YouTube farkındaysanız iyi tuttu bu. Bu tuttu. Bu YouTube'a gitti bu bu arada.
Klip alın klip. Klip alın klip.
Başlık iyi tuttu.
Da
Tamam.
İyi mi tuttu?